Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Supraland 9. bölüm ile karşınızdayız. Bu bölümümüzde mavi kuzenimizi şey götürecektik. Mavi köye. Diğer bölümde kuzenimizi kurtarmıştık ve şu ışıl silahını almıştık. Şimdi şuraya bir bakalım. Şurada bir şey var çünkü onu görmüştüm diğer bölümde. Şimdi şuraya şunu atsak ne oluyor? Şurada bir yer var. Şuraya mı koyacağız acaba bunu? Bu ne? Işın... Aa, mum yaktı. Mum yandı, dur. Şimdi şöyle bir şey mi yapacağız? Ne diyor şu? Kuzen bir şey diyordu ya. Şuradaki mum mu? Şimdi şu bir tane mum var. Onunla mı yakacağız acaba? Şurada yakılacak yer var. Hadi vur şunu ya. Yaktım be. Şükürler olsun. Şimdi şurada ne var merak ediyorum ben. İşte açılmış bir tane. Bizi buraya mı çıkartıyor? Güzelmiş. Ha, vuramadım ya. Şimdi şöyle mi yapacağım? Küp koydum. Havuç çok. Ben şimdi sana getireceğim havucu, bekle. Ay, iki tane para var. Bu neymiş bu abi? Şu an bu yarı sisteminin prototipini kurdum. Panik seviyesi belirlemek için bir ışık koy. Vuracağım. Çok iyi, her şey güvende, artık yavaşlayabilirim. Şimdi burada turuncu bir şey yapmak lazım. Kendimiz turuncu mu yapacağız şimdi? Buna basınca şurası kuruyor. Bu da boyuyor. Aa, havuç getiriyor bu. Şimdi bir saniye, turuncu bir şey nasıl elde edeceğiz? Havucu alsam. Buraya koysam. Şimdi bu kuzen gelecek mi buraya acaba? Sınırımı yetiştirmek için bir havuca ihtiyacım var. Hop, bunu boyadım. Böyle oldu. Bunu hızlandıracak mıyız acaba? Şimdi şunu kırmızı yapsak nasıl olur acaba? Şimdi şuna bir tane çaksam ben. Bir tane küp koysam.
Şöyle mi yapacağım acaba? Boyama tekrar. Oldu mu? Yine olmadı ya. Dur şunu koyayım buraya, neyse daha iyi olur. Ah tamam, şimdi oldu. Şimdi bunu kırmızı yapsak ne olur acaba? Koşar mı bu şerefsiz kuzen? Dur. Arkadaşlar şu anda kullandık, bu koşuyor artık. Vay be, beni kullandı. Bunun için teşekkürler diyor. Şu bir tane zıplatıcı açıldı. Bu ne işe yarıyormuş? Ha, şunu zıplatıyor da nereye gidiyor bu şimdi? Şunu kullan. Hadi ya. Buraya mı geldi? Şimdi bura neresi? Güzel soru. Ha, ne var? Yeşil aylar var şurada. Sandık yok mu şurada ya? Ha varmış. Ben kaçırdım. Daha fazla ganimet. Düşmanlar varsa daha fazla para al. Etkisi varsa göster diyor. Tamam. Şu zıplatıcıyı açtık. Ne diyor bu kuzen? Lütfen son kapıyı aç. Çekici kişiliğini aç. Vay be. Çekici olduk. Hani ben şey yapıyordum. Şöyle bir şey mi? Aman diye şimdi. Şunu şöyle götürebiliyor muyuz? Tamam. Açıldı mı? Açılmış, tamam. Kuzen nerede? Gel gidelim kuzen. Volkanda su problemi kaynağını bul. Ay. Lan daha yeni volkandan geldim. Önce şunun içine bakayım. Ne varmış burada? Ben buraya girmiş miyim? Ha, girmişim. Bir saniye, bunu içeriye sokmayacağım ben. Şunu taktım. Bu içeriye girmeyecek. Kaldı orada. Hadi gel gel.
Tamam, kızın sarayını yıkıyorum. Maviler çok daha güzel yaşıyor ya. Aa, lütfen volkan geri dön tamam mı? Aa, geldi kuzen. Baba. Üzgünüm. Üzgünüm. Ya beni dövdüler abi dedin, seni gittim volkanlar arasından aldım ya. Volkanda su probleminin kaynağını bul diyor. Volkana mı gideceğim ben tekrar? Şuradan giderim ben volkana. Hop. Tekneye gidelim. Daha fazla ganimet aldım. Ne işe yarayacaksa artık. Bu neymiş? Mavi satıcı 400 para. 3 yeşil aydan ikisi kayıp. Bu yüzden bu kapı açılamaz. Onları kırmızı kristalin altında bir yerlerde sandıklara gizlenmişler. Güçler kırmızı. Şimdi 400 param yok benim. Ben bir yerden para bulmam lazım benim yani. Başka şansım pek yok. Şöyle gidebilir miyim acaba? Deneyelim. Gidemiyormuşum. Şimdi o yüzden bir yerlerden para bulmam lazım. Arkadaşlar ben sandığı almam gerekecek bazen. Şu sıkıntı. Arkadaşlar az önce bir sürü sandık açtım ben. Daha doğrusu artık bazı yükseltmelerimiz var mesela. Silahımızın mermisi paralar alabiliyor. Şimdi buradan şu sandığı alacağız ve mavi köy diyorum ya. Kırmızı kristale gideceğiz. Canım da biraz fazlalaştı. Şu anda kapatayım onu, rahatsız edebilir beni. Şimdi şunun yukarısına çıksam. Tamam, çıktım. Bu nereye fırlatıyor beni? Tamam, şu paraları da alayım da ben. Şimdi kırmızı kristale doğru gitmeye çalışacağım ben. Arkadaşlar şu kale kimin kalesi, onun hakkında hiçbir fikrim yok ama kim yaptıysa iyi yapmış yani. Volkana yaklaştığımın farkındayım şu anda biraz. Şu an bilinmedik gizli yollardan gitmeye çalışıyorum. İnşallah sandık da çıkar karşıma.
Şu an bu açtım, işime yarar inşallah. Ama artık gitmeye hazır. Ben gidiyorum da şu an. Aa, şurada kapı vardı. Tamam, geldim. Aa, sandık gördüm. Maksimum cansı bir. Ne alaka ya? İnşallah para. Burada bir sürü sandık buldum. Burada ne ha, artık bizim köyden de gidebileceğiz sen buraya. Şuradan mı gideceğiz? Ama bir tanesini bulduk. Bir tane yeşilay bulduk şu anlık. Hadi gir. Nasıl çıkacağım ben buradan? Ağzına gireyim. Çık. Burası sıkıştı muhtemelen. Oh tamam, çıkabildim. Bura nere? Saniye şuraya. Şurada sandık var, tamam. Geldim. Bu neymiş? Can yenileme artı 5. Şurada devamı da var buranın. Şurada aşağısı var. Tamam, orası sonsuzluğa gidiyor, anladım ben onu. Abi dur, şurada bir yer var. Tamam. Bu neymiş? Bir tane daha yeşilay. Ama ben burada kalmaya devam edeceğim. Birazcık daha sandık bulacağım yani. Hemen gitmem ben buradan. Çünkü burada bakmadığımız bir sürü şey kalmış eminim ki.
Şu arka taraflarına hiç bakmamıştım ben buranın. Bir bölümde geçmiştik. Buralara da bakalım. Arkadaşlar Supraland'da bir sürü sandık var çünkü. Artık güçlü de olduk muyuz? Tam burayı açtım. Aa, sandık var. Bu neymiş? Kırmızı ay buldum yine. Şu kırmızı ayları da bulalım. İşime yarar belki. Sandık. Burada amma çok sandık varmış. Kılıç hasarı artı bir. Şaka mı ya? Artı bir artı bir. Ben şu paraları alayım. Aslında sandık gördüm. Şimdi şu borunun yukarısına çıkabiliyor muyum? Çıkabiliyorum. Ya sandık nerede? Bunun içinde de sandık olması lazım. Bir saniye ya. Bu sandık avı yapacağım bu bölümde muhtemelen. Hop. Ana. Bir şey fırladı. Sandık fırladı. Tamam, bu işime yaradı. Şimdi şu karşıdaki sandığı almaya gideceğim muhtemelen. Şu aşağıda da beni bekleyen lanet olası canavarlar var. Ama çok sandık varmış. Bakalım ne çıkacak. Kılıç hasarı artı 2. Full kılıç hasarı zaten. Ne ötüyor bu? Deli gibi ötüyor. Aa, sandık var. Param artı. Keşke o kadar daha param olsam ya.
Burada sandık vardır muhtemelen. Olma ihtimali yok gibi gözüküyor. Bu neymiş? Can ile artı 5. Neyse, işe yarıyor yine de. Arkadaşlar ben sandık aramaya devam edeceğim. Arkadaşlar şu an koyuyorum bir tanesini. Diğerini de koyuyorum. Ha, burada renk geldi bir anda lan. Kapı açıldı mı? Süper evrenin kaynağını buluyor. Ama orası açıldı. Bunu nasıl kırmızı yapacağım ya? Bundan vursam kırmızı oluyor mu? Aa, oluyormuş. Tamam, bunu nasıl mor yapacağım? Ha, şöyle yapacağım. Şimdi neresi açıldı bununla? Kapı açıldı. Arkadaşlar şunu da güçlendirdim ben. Ha, şuraya bir şey vursak bu açılıyor mu? Ha, açıldı. Şimdi bunu vuracağız buraya. Şaka mı ya? Arkadaşlar muhtemelen bir bölüm veya iki bölüm sonra final yapacağız. Yeni serinin yani yeni seri ne olmasını isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Dikkat almaya çalışacağım şu anda. Artık çok güçlendirdiğim için rahat rahat ağızlarını kırabiliyorum. Atıyor mu ya? Ya geberin lan. Öldürdü beni pezevenk ya.
Oh, geber de şunları paraları toplayayım bari. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir bölümden sonuna geldik. Hoşçakalın. Diğer bölüm muhtemelen final, izlemeyi unutmayın.